Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Havalar ısındı. Artık böyle daha yazlık, daha fresh, daha serin tarifler hazırlamaya başlıyorum sizlere. Yine çok güzel tarifler hazırladım. Şöyle birazcık ara vermiş olsak da biz her zaman buradayız. Bildiğiniz gibi ve yeniden tarif paylaşmaya başlıyoruz. Çok güzel bir tatlı tarifim var sizlere. Böyle dondurma tadında, hemen yapımına başlayalım. 4 adet yumurtamız var. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ilave ettikten sonra 3-4 dakika kadar mikserimizin yüksek devriyle çırpıyoruz. Dediğim gibi böyle dondurma tadında bir tatlı olacak. Yaz aylarında tam da böyle seveceğinizi düşünüyorum. Üzerine 1 su bardağı böyle kaynar değil arkadaşlar, böyle hafif ılık su, 1 çay bardağı ve 1 paket vanilya ilave ettik. Yani şöyle söyleyeyim. 4 adet yumurtamız vardı. Şekerle çırptık. 1 çay bardağı ılık suyumuzu ilave ettik vanilya ile beraber. Şimdi üzerine 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve 1 paket kabartma tozumuzu da ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Şimdi alt tabanına yağlı kağıt sermiş olduğum dikdörtgen bir kalıbım var. Böyle kalıbınız yoksa yuvarlak bir kalıpta kullanabilirsiniz, karede kullanabilirsiniz. Ne varsa elinizde o arkadaşlar. Üzerini düzeltiyoruz. Hemen 180 derece ısınmış fırına gönderiyoruz. O pişerken hemen biz muhallebimizi hazırlamaya başlayalım. 1 litre sütümüz var. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 2 adet yumurta sarısı ve sürekli karıştırarak ocağa alıyoruz. Muhallebimizi güzelce pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika daha mutlaka pişirin. Böyle tamamen un kokusu içinden çıksın arkadaşlar. Pişen muhallebimizi kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi onu soğumaya bırakıyoruz. Bu arada kekimiz de pişti. Muhallebimiz de bir kenarda soğusun. Kekimizin ve muhallebimizin ikisinin de soğuk olması gerekiyor. O yüzden muhallebimiz orada soğurken biz de kekimizi ortadan ikiye ayıralım ve iç kısmının da tamamen soğumuş olmasına dikkat edelim.
Şimdi bir tane daha sos hazırlayacağız. 3,5 su bardağı sütümüzün üzerine bir paket krema ilave ettik. 1 çay bardağı toz şeker ilave ettik. İyice karıştıralım. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Onu da bir kenara alalım. Soğumuş olan muhallebimizin üzerine bir paket toz krem şanti ilave ettikten sonra çok güzel böyle 3-4 dakika kadar mutlaka yüksek devirde mikserle güzelce çırpalım. Şimdi bir sos hazırladık kenarda. Kekimiz pişti kenarda. Muhallebimiz de hazır. Sırayla artık tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Sütlü sosumuzdan kekin her tarafına yine pişirmiş olduğumuz tepsiyi kullandım arkadaşlar. Her tarafına sosu döktüm. Üzerine muhallebinin hepsini döktüm arkadaşlar. Pişen muhallebimizin ve soğumuş olan muhallebimizin üzerine, kekimizin üzerine döktüm. Güzelce düzeltiyoruz üzerine ve üzerine diğer yarısını da üzerine ekledim kekimizin. Kalan sosumuzu her tarafına gelecek şekilde kekimize döküyorum. Yine arkadaşlar 2 paket krem şantiden hazırlamış olduğum, sütle çırpmış olduğum bir krem şanti katmanım var. O katmanımı da yine kekimizin üzerine döküyorum ve iyice yayıyorum. Malzeme listesini videomun alt kısmında yazacağım teker teker. Oradan hepsine sırayla bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üzerini düzelttikten sonra benim böyle evde file bademler vardı. Biraz üzerine file badem ekliyorum. Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Yani süsleme her zaman söylediğim gibi tamamen elinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir şey. Pastamızı mutlaka hazırladıktan sonra bir gece, mutlaka bir gece buzdolabında bekletin. Ve bu şekilde dilimlemeye başlıyoruz. Evet, bir gece buzdolabında beklettikten sonra pastamız inanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel. Nasıl anlatayım bilemiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir pasta. Mutlaka deneyin. Çok çok da beğeneceksiniz onu. Üzerine biraz fıstık ve evdeki çileklerden kullanacağım. Böyle daha bir gösterişli olsun diye. Ağzınıza aldığınız zaman tamamen yutuyorsunuz. Yani inanılmaz lezzetli bir tadı var. Evet arkadaşlar, yapımı da oldukça kolay. Biraz böyle aşamalı görünse de hakikaten yapımı oldukça kolay. Pastamız bu şekilde. Şimdi diğer aşamalarını izlerken arkadaşlar sizler kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone ol tuşuna basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum hakikaten. Çok güzel yaz tarifleri hazırladım sizlere. Bundan sonra bol bol tariflerle beraber olacağız inşallah. Şimdi pastamızın son hali bu şekilde. Şöyle iç dilimi halinde sizlere göstermek istiyorum.
Dediğim gibi lokum gibi bir pasta, oldukça da bereketli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok da hafif bir tatlı. Yani hani böyle çok aşamalı görünse de çok hafif bir tatlı. Gelin pastası da deniyor bu tatlıya. Oldukça hafif, oldukça lezzetli. Pastamı beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.